Merhaba. Gel bakayım. Bakanım bize doğru dön. Ben de gör. Gel. Şöyle dön bak. Çocuklar buraya doğru dönebilir misiniz? Şöyle dön. Gel. Hadi bakalım. Sayın Bakanım. Sen de küçük şampiyon. Şöyle dur. Heh. Şöyle dur.
Gençlik ve Spor Bakanı Bak Millet Bahçesi ve Spor Vadisi Toplu Açılış Törenine katıldı. Gençlik ve Spor Bakanı Bak ziyaretlerde, AK Parti Milletvekilleri Mestan Özcan, Gökhan Diktaş, Çiğdem Koncagül, AK Parti Tekirdağ İl Başkanı Ali Gümüş, M H P Tekirdağ İl Başkanı Süleyman Fethi Şirin ve partililer yer aldı. Osman Aşkın Bak, Türkiye'nin dört bir yanında dört yüz yetmiş gençlik merkezi açtıklarını belirtti. Belediyeler ile ortak projeler yaptıklarını vurgulayan Bak, Türkiye'nin dört bir yanında eserler koyduk. Maalesef bazı yerlerde bunları yapamıyoruz, engel oluyorlar. İşte, önümüzü açın, diyoruz Tekirdağ. Cüneyt Yüksel'e yol verin Tekirdağ yükselsin, yolunu açın Tekirdağ'ın. Süleymanpaşa ilçesinde Gökhan Saygı kardeşimize yol verin, eserlere devam etsin, hizmetlere devam etsin. Tekirdağ bunu hak ediyor. Şeklinde konuştu.
Devasa spor tesisleri yaptık. Sayın Cumhurbaşkanımızın sporun içerisinden gelmesi, gençlere destek vermesi ve her yerde spor için gerekli talimatları vermesi üzerine buralara da yeni yeni tesisler kazandırmaya devam ediyoruz. Bakın, dünyanın, Avrupa'nın en modern stadyumları Türkiye'de, en modern spor salonları Türkiye'de. Yine Türkiye'nin dört bir yanında yedi yüze yakın olimpik ve yarı olimpik spor yüzme havuzları yaptık. Bütün bunlar genç nüfusu olan Türkiye'nin sporda ortaya koyduğu vizyonun, devrimin sonucu. Yine sporcularımız uluslararası arenada, arenada büyük başarılara imza atıyor. Geçen hafta Greco-Romen güreş milli takımımız Avrupa şampiyonu oldu. Yine serbest güreş milli takımımız Avrupa şampiyonu oldu. Bayan milli takımımız Avrupa ikincisi oldu. Yine haltercilerimiz altın madalyalar kazandı. Tekvandocularımız altın madalyalar kazandı. Yine okçulukta olimpiyat şampiyonu çıkardık. Dünya şampiyonu çıkardık. Jimnastikte dünya şampiyonları, Avrupa şampiyonları çıkardık. Evet, gençlerimiz gümbür gümbür geliyor sporda. Gençlik merkezlerimizi açtık dört yüz yetmiş tane. Belediyelerimizle beraber ortak projeler yaptık. Ve Türkiye'nin dört bir yanında eserler ortaya koyduk. Maalesef, maalesef bazı yerlerde bunları yapamıyoruz. Engel oluyorlar. İşte önümüzü açın diyoruz Tekirdağ. Cüneyt Yüksel'e yol verin. Tekirdağ yükselsin. Yolunu açın Tekirdağ'ın. Açın yolunu.
Yine Süleymanpaşa'da genç kardeşimiz Gökhan Saygı'ya yol verin, eserlere devam etsin, hizmetlere devam etsin. Tekirdağ bunu hak ediyor. Ailelere sesleniyoruz. Çocuklarınızı spor tesislerimize getirin, havuzlara getirin, futbol sahalarına getirin, tutun kollarından getirin, spor yapsınlar, kötü alışkanlıklardan uzak dursunlar. İşte emrinizdeyiz. Başkana da söyledim. Başkan sen kazan, yanındayız, arkandayız, emrindeyiz. Tesisse tesis, saha ise saha, salonsa salon. İşte Tekirdağ böyle yürüyecek. Bu güzel kardeşimizin yanında olun. Onun için çalışacağız, çalışacağız, çalışacağız. İşte eserleri ortada, yaptıkları ortada, sizinle olan diyaloğu ortada. Ona destek olun. Tekirdağ yükselsin. Cüneyt Yüksel'le Tekirdağ yükselsin. Tekirdağ coşsun. Açın önünü. Açın önünü. Evet. Yine on bir ilçede ve büyükşehirde desteğe hazır mısınız? Cumhur İttifakı ile beraber sandıkları patlatıyor muyuz? Hazır mıyız? Evet. Yakışıyor be kardeşim. Şu genç adama yakışıyor. Yakışıyor. Onunla beraber yol yürüyün. Biraz evvel esnafı ziyaret ettik. Güzel işler yapmış. Herkes diyor ki Cüneyt Yüksel söylerse yapar. Ve kimden öğrendi? Recep Tayyip Erdoğan söylerse yapar, yapar. Ve unutmayın bir slogan var. Babalar sözünü tutar, Recep Tayyip Erdoğan sözünü tutar. İşte Cüneyt Yüksel'e yol verin, önünü açın, Tekirdağ yükselsin.
Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak'ın katılımıyla açılışımız gerçekleşiyor. Hayırlı uğurlu olsun Tekirdağ.
Bu daha başlangıç. Cüneyt Yüksel geldiği zaman millet bahçelerini üçleyecek, beşleyecek. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah.